Oğlum harbi özlemişim ha. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba sevgili arkadaşım. Ordu'ya ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca birbirinden tatlı anıların olur. Hadi şimdi gel burada nelerle karşılaşabileceğine bir göz atalım beraber. Başlamadan önce adettendir videoyu paylaşmayı ve likelamayı unutma. Let's go. Orta ve Doğu Karadeniz'in kesişim noktasında bulunan yedi yüz bin küsür nüfuslu, bol yağışlı Karadeniz ikliminin hakim olduğu ki ülkenin en çok yağış alan üçüncü şehridir. Parasını tam anlamıyla fındıktan kazanan, kıyı turizmi, yamaç paraşütçülüğü, yaylacılık faaliyetlerinin yapıldığı, yöresel oyunlarıyla, türkülere konu olmuş coğrafyasıyla Türkiye'nin en zengin şehirlerinden bir tanesi Ordu. Hava feci yağışlı dediğim gibi. Yağmurluğunu almadan gitme, hakikaten tezgaha gelirsin. Karadeniz'de öyledir çünkü öfülen bu ne sıcak dersin, çıkartırsın tişörtü, giyersin şortu falan ama bir bakarsın böyle o sıcakta insanların elinde şemsiyeyle gezdiğini falan görürsün. Allah Allah olursun böyle, ben Paris'e veya eski Osmanlı kültürünün yaşatıldığı bir zamana mı geldim falan dersin. Hani güneşte şemsiye açmak biraz öyledir ya, yadırgarsın. Aradan on dakika geçer. O fırın gibi hava bir patlar, şaldır şuldur ıslanırsın. Karadeniz insanı da bunu bildiği için öyle şemsiyesiz, yağmurluksuz çıkmaz. Bunları bileceksin. Öte yandan sanılanın aksine çok aşırı öyle muhafazakar bir yer değil. Giyimin, kuşamın, yaşam tarzın seni bağlar. Hatta Samsun'da biraz böyledir bak, rahattır. Ulaşım konusundan girmek gerekirse karayolu zaten cepte. Karadeniz sahil yolu buradan geçiyor. Onun dışında Giresun Ordu Havalimanımız var ki denize inşa edilen Türkiye ve Avrupa genelindeki tek havaalanıdır. Şehir içi ulaşım konusunda da üniversite şehir merkezinin bir on kilometre kadar dışında kalıyor. Merkezden Hat elli ikiye binersen üniversiteye ulaşırsın. Minibüsler falan da gidiyor. Ordum Kart adında bir ulaşım kartı kullanılıyor. iki bin yirmi beş itibariyle siviller yirmi altı lira, öğrenciler on beş lira ödemek suretiyle toplu taşımadan yararlanabiliyor. Gelelim barınma konusuna. Aslında birçok yer incelenebilir ama üniversiteyi yeni kazanmış ve merkez kampüsün bulunduğu Cumhuriyet Mahallesi'nde bir artı bir eşyalı makul bir öğrenci ev aradığını varsayacak olursak aha da iki bin yirmi beşte kiralar bu şekilde. Açıkçası Türkiye geneline kıyasla çok da pahalı gelmedi bana.
Aa, yavşağa bak, emlakçıları sövmüyor artık. Aşağılık herif, parayı buldun, öğrencileri sattın değil mi hemen?
Sen bir s**tirip gitsene ya. Git bak Japon viskisi olacak orada, iç bir kendine gel. Hayır oğlum. Öğrencisini yolmaya çalışan emlakçı, esnaf, kurum, kuruluş hepsinin evveliyatını. Ama artık şöyle bir noktadayız. Barınma hepimiz için önemli ama ekonomi artık raydan çıktı baba. İki sene önceki videolarımın bu kiralar bölümüne ben de çok gülüyorum artık. Komik çünkü beş bin lira kiraya pahalı demişiz. Evet, çünkü o zamanlar öyleydi. Ama ne yazık ki insanları söverek düzeltemedim ben. Öğrencinin bir ülke için ne kadar kıymetli olduğunu uğruna hakaret davaları yesem de, emlakçılara usulsüzlük davaları açsam da, insanlarla defalarca kez kafa kafaya gelsem de anlatamadım. O yüzden bu videoyu iki bin yirmi yedi yılında izleyen öğrenci dostum, sözüm sana. Bu izlediğim video iki bin yirmi beş yılında çekildi. Bu sene kiralar böyle. Ve iki bin yirmi yedi yılında öğrenci evlerine yüz bin lira kira isteniyorsa eğer, çok üzgünüm ama suçlusu ben değilim. Ben senin için elimden geleni yaptım çünkü. Ha, terledim ve şekerim düşüyor, bir şeyler yiyelim çabuk. Başta da söyledim, Ordu fındığıyla meşhur bir şehrimiz. Buraya geldiğinde fındık mutlaka Hayatının bir yerlerinde olacak. İkinci olarak da çok çeşitli kavurmalar yapılıyor burada. Melocan, sakarca, galderik gibi çeşit çeşit lezzetleri deneyebilirsin. Mısır ekmeği ve lahana her Karadeniz mutfağında olduğu gibi burada da çeşitli şekillerde karşımıza çıkıyor. Balı bayağı bilinir Ordu'nun. Özellikle kestane balı vardır yöresel olarak, denk gelirsen dene. Tatlı olarak da buranın kendine özgü çeşitli helvaları var. Bir de tabii bolca kivi üretimi yapılıyor Ordu'da. Eyvallah, karnımız doyduysa biraz da gezilecek yerlere bakalım. Perşembe ilçesine yolun düşerse çok meşhur bir Yason burnu var orada. Üzerinde tarihi kiliselerin falan bulunduğu bir çeşit yarımada işte. Öyle düşün. Ordu'nun en fazla yabancı turist çeken bölgesiymiş. Avrupa'ya yerleşme biletiniz olan doksanlık teyzeler buralarda dolaşıyor olabilir beyler. Yatırım tavsiyesi değildir ve iğrençtir aynı zamanda. Her neyse. Boztepe'ye çıkabilirsin. Bütün şehri Batman gibi tepeden izleyebildiğin, çay kahve içip manzara izleyebildiğin bir yer burası. Hatta teleferik de var, acayip keyifli oluyor. Boztepe'nin aşağısında Fidan Gör dedikleri bir yer var. Kafeler Caddesi gibi düşünebilirsin. Sahil yolunda ucuza bisiklet kiralayıp turlayabilirsin. Başta belirttiğim gibi Ordu yayla turizmiyle meşhur bir yer. Arkadaşlarınla beraber Aybastı yaylasına çıkabilirsin. Böyle kampçılık gibi şeylere meram varsa. Bir de tek tek saydırma bana ama Ordu'nun birçok yeri tarihi kiliseler, kaleler ve tabiat parklarıyla doludur. Buralara da uğrayabilirsin. O zaman bu kadar Ordu muhabbeti yeter. Ecuk'ta üniversiteni konuşacağız. Ordu Üniversitesi ilginçtir. Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin iki bin altı doğumlu çocuğu gibi geliyor bana. Çünkü üniversitemiz bu iki okuldan bölünen fakülte ve yüksek okulların iki bin altıda bir araya gelmesiyle kurulmuş. Aslında yirmi yıllık bir okul köklü olarak değerlendirilmez bence ama akademik eğitim anlamında fena değil bir üniversite burası. Tabii eksik yanları da var. Üniversite hastanesi inşaat halinde hala. Mühendisliğin binası yok mesela. üç bin kadarı yabancı uyruklu olmakla birlikte hemen hemen on sekiz bin öğrencisi ve yedi bin civarında akademik personeli bulunan bir okulu konuşacağız seninle. İnceleyeceğimiz yer Cumhuriyet Yerleşkesi, yani Ordu Üniversitesi Merkez Kampüsü. Burası haricinde Fatsa, Ünye ve Mesudiye ilçelerinde de yerleşkeler var. Dediğim gibi şehir merkezinin on kilometre kadar dışında merkez ilçe Altınordu'ya bağlı Cumhuriyet Mahallesi'nde Turna Suyu mevkiinde bulunuyor yerleşkemiz. Deniz kenarı bir kampüste eğitim göreceksin hayatım. Öte yandan yeşillikler içerisinde ama aynı zamanda biraz da küçük bir kampüs burası. Tıp, diş hekimliği, mühendislik, ziraat, fen edebiyat, eğitim, sağlık bilimleri, ilahiyat, besyo, güzel sanatlar, müzik ve sahne sanatları ve turizm fakültelerimiz bulunuyor. Ek olarak İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Ünye'de, Deniz Bilimleri Fakültesi de Fatsa'da bulunuyor. Hemen geleneksel uyarımızı yapalım. Tercih yapacağın zaman hedeflediğin fakültenin konumunu iyi araştır. Bazen öyle oluyor ki ben bir sene önce video yapmışım herhangi bir tane okula. Ertesi sene fakülteyi oradan taşımış olabiliyorlar. Dikkat etmek lazım. Her neyse, imkanlar konuşulsun. Kütüphane anlamında kampüste merkez kütüphane ve bir de kitap salonumuz var. Toplam yüz dokuz bin basılı ve elektronik kaynağın yanı sıra modern bilgisayar sistemlerinin, sessiz çalışma salonlarının olduğu, kapasite olarak bir tık küçük bulsam da sınav Haricinde çok da problem teşkil etmeyen bir kütüphanemiz var. Beslenme konusuna geleceksek güncelliğinden emin olmamakla birlikte öğlen ve akşamları hizmet veren, öğün başı yirmi liraya yemek yiyebildiğin standart ayarda bir yemekhanemiz var. Bir de ekstra merkez kantinimiz var. Barınma konusuna gelirsek ev kiralarını görmüştük. Kampüs içinde de yurtlar var. Kampüs çevresinde de yurtlar var. Kronik sorunumuz olarak K Y K'da kalan dostlarım odaların düzeni ve yavaş internet sorunundan muzdarip. Valla özellikle yurtlardaki yavaş internet olayının ben artık bilerek yapıldığını düşünüyorum. Kime ne yarar sağlıyor bu muhabbet hiçbir fikrim yok. Yıl olmuş iki bin yirmi beş ama çözüm bulunamıyor olması bence mümkün değil. Artık belediye parklarında bile ortalama düzeyde internet hizmeti verilebiliyorken siz devam edin öğrenciyi mağdur etmeye. Spor imkanlarına değineceksek açık ve kapalı spor tesisleri, fitness salonu, Besyo bünyesinde havuz, basketbol ve futbol sahalarımız mevcut. Sağlam kafa için vücudunuzu sağlam tutun gençlik. Bunlar dışında da kampüste kafe, restoran, ibadethane, A T M ve taksi durağı gibi olanaklarında var. Son olarak eğitim kalitesi dersek U R A P iki bin yirmi beş sıralamasına göre yüz doksan üniversite arasında seksen birinci sırada yer alıyor Ordu Üniversitesi. Gerisi de senin bileceğin iş. Ordu Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili aklına takılanları yorumlarda belirtmeyi ve eğer bilgin varsa yorumlarda yardıma ihtiyacı olan arkadaşlarına yardım etmeyi unutma. Tekrar hoş geldin. Adresim şurası. Takip etmek istersen. Eyvallah.